Herkese merhaba. Iberia DLC dün akşam 48 TL'den satışa sunuldu. Renault Trucks T High Evolution için de geçtiğimiz günlerde araç çıktıktan sonra Max2712 tarafından ses modu yayınlanmıştı. Aslında yaptığı şu, Kriechbaum'un T Range sesini alıp kendi sesini de ekleyerek son güncelleme ve son gelen araca uyarlıyor. Biz de şimdi bu ses moduyla oynayacağız çünkü zaten Iberia çıktı, ben artık modlarla oynayabiliyorum. Dün akşam yayından sonra bu araçla zaten dolaştım, bayağı birkaç iş yaptım. Çok güzel, çok keyifliydi Iberia ve bu araçla beraber modları da kurduğumuzda çok keyifli oluyor. Zaten DLC çıktığı için siz de harita nasıl olduğunu anlayabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Aynı düşünceye sahibiz.
Dün akşam İber çıkışında Selçuk abi de bize eşlik etti yayında. Yine onun da videosunu kanaldan izleyebilirsiniz. Bu arada yolda çok T Range görüyor olabilirsiniz ama eski model durduğu için daha fazla çıkıyor bu sayede. Selçuk abi buna yayında baktı. Hani herhangi bir böyle yoğunluğunu artıran bir çalışma yokmuş. Bize öyle geliyor. Şu an araç da yeni tanıtıldığı için ve biraz işte ön planda olduğu için direkt onu görüyoruz. Etkinliği de yapıyorum şu an. Cruising Iberia etkinliği başladı. 20 farklı şehir arasında dolaşmanız gerekiyor. Teslimat yapmanız gerekiyor. Kişisel hedefiniz var. O bitince topluluk hedefi için de sürebilirsiniz. Topluluk hedefinde 250 milyon kilometre sürmesi gerekiyor. Toplamda teslimatları yaparken. Zaten bu hesaplanıyor biliyorsunuz. Bu da zaten kısa sürede bitebilir. Mayıs ayı falan demişler ama harita güzel ve insanlar görünce zaten haritanın böyle olduğunu. Buralar şimdi biraz daha böyle ormanlık yeşil yerler. Kuzeyindeyiz çünkü Atlantik Okyanusu'nun kıyısındayız, öyle diyelim. Santander'e henüz gitmedim. Şu an Gijon şehrine gidiyoruz. Bilbao'dan çıktık. Şimdi Max 2712 Kriechbaum sesini alıp düzenliyor. Güzel bir şekilde modluyor. Gerçekten iyi. Yani bu seslerle oynadığınızda rahatsız olmuyorsunuz. Normal default seslerde epey bir kulak tırmalayan bir ses var ve o şekilde sürmek biraz zorlaşıyor. Güzel bir araç da çıktı, güzel bir ses çıktı, güzel bir harita paketi de çıktı. Şu an gerçekten ETS 2 için çok olumlu şeyler var ve bu devam edecek. Yani bir sürü şey daha gelecek elbette, biliyorsunuz. Burada mesela gerçek stick switch sesleri de var. Hani bu kol sesi, tuş sesleri de var. Gerçek vites hava sesleri var. Düşük hava uyarı sesi var. Sinyal sesleri var. Gerçekçi bir şekilde eklenmiş bunlar. Silecek sesleri var. Kriechbaum ve Max 2712 tarafından yapılan bir ses modu. Mutlaka indirin. Steam Atölye üzerinden paylaşılmış. Oradan da ulaşabilirsiniz. Hatta Max 2712'nin farklı bir ses modu da var. Bu ses modunun adı da yine Steam Atölye'de gerçekçi kamyon efekt sesleri, yani Realistic Truck Effect Sounds diye geçiyor. Onu da indirebilirsiniz. Ona da abone olabilirsiniz. Ben de onu kullanıyorum şu an zaten. Bu yüzden EVR aramıyoruz ama EVR'nin sanırım sesi yakında güncellenecek, siteyi falan kapatmış diyorlar. Bilmiyorum ne olacak, göreceğiz.
Sesler muazzam ya. Çok güzel olmuş. Ben daha fazlasını beklemiyorum arkadaşlar. Yani insanlar çok böyle gerçek sesler, acayip şeyler istiyor ama hani budur. Şu an modlarla bir eksiği kapatabiliyoruz. Onun dışında zaten ben 1.40'tan sonra ETS2'ye tekrar böyle aşık oldum. Biraz ATS'yi unuttuk. Ve bu Iberia haritası yayınlanınca zaten siz de anlamışsınızdır. ATS'de istediğimiz şeyler, orada sevdiğimiz olaylar, beğendiğimiz olaylar şu an ETS2'de de var. Ve bu sayede yani yeni bitki örtüsü, yeni kaplamalar, yeni dağlar, işte yeni kaya dokuları, çok güzel şeyler var. Güney kısmına gidin, göreceksiniz, anlayacaksınız. Dün akşam Selçuk abi yayında zaten hiç gitmediğim yerlerden geçtim. Güneyinden yani İspanya'nın. Yani çok güzel. Yani güzel, sadece güzel. Şehirler güzel. Her tarafta bir doluluk var. ATS biraz daha boş biliyorsunuz bu anlamda. Çünkü büyük bir ülke. Her tarafa yayılmışlar rahat rahat. Ama burada İberya Yarımadası öyle değil. İki farklı ülke var ve bu ülke de büyük aslında, yoğun bir nüfusa sahip ve zaten Avrupa. Daha böyle sıkışık bir yerleşim var. Yoğun bir yerleşim var. Her yerde bir yerleşim alanı, şehir görebiliyorsunuz. Zaten SCS de bunu yapmış ve bunu yaptığı için de biraz da mesela ATS'de olan şeyleri de kullanmaya başladıkları için daha da güzel görünüyor. Özellikle işte park yerlerinde daha fazla arabanın bulunması. NPC'nin tabii dolaşması yine daha fazla böyle objenin 3D varlıkların böyle yoğun bir şekilde kullanılması zaten bunu iyi yapıyor. Çok güzel olaylar var. Yani övüyoruz, beğeniyoruz. Her sene böyle oluyor ama SCS her sene yeni bir haritayı çıkarırken tekrar yeni şeyler deniyor. Tekrar yeni bir adım atıyor kalite anlamında. Bunu da takdir etmek lazım. Harita. Evet, bu sadece bir harita. Oyunun diğer yanları tabii bu sene iyileşti. Grafik anlamında, ışık anlamında iyileşti. Zaten bu sayede her şey daha güzel görünüyor ama bundan da başka bir çaremiz yok. <laughs> ETS2'den başka bir çaremiz yok maalesef. Keşke daha alternatifler böyle olsa, değişik oyunlar olsa ama yok. Ve bunu da rahat rahat oynayabiliyoruz. Rahat rahat da eleştirebiliyoruz ya da işte gömmek de mesela burada daha rahat oluyor. Yine burada gömüyorsun. Burada oynarken gömüyorsun. Sürekli gündemde ETS2 oluyor. Bu başka bir mesele. Bu değişik bir durum.
Şu an Gijon'a ilk kez gideceğim. Sağdan girmem gerekiyormuş, pardon. Dinamik süspansiyon modu olduğu için biraz daha fazla sallanıyor olabilir. Hani öyle görmüş olabilir. Öyle. <laughs> Çünkü daha güzel oluyor. Süspansiyon biraz daha esniyor, böyle yumuşuyor. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim zaten. SCS forumda Tiger'ın bir modu. Mutlaka indirip kullanın.